Ne olsun, ne olacak? Arkadaşlar 28 gram Efe'nin Angry'ymiş. Angry modeli. Aldım. Evet. Arkadaşlar bu ufak. Alalım. Merhabalar tekrar. Yine çinekop sarıkanat lüfer avına geldik. Şöyle önce yemimizi keselim filoto şeklinde. Kuyruktan çıkaralım arkadaşlar. Evet. Çıkarttık gördüğünüz gibi.
Ahmet rastgele Ahmet.
Eyvallah abi.
Daha sonra şurada stoper var. Stoperi çektik geri. Şimdi ilk kancayı, amanın çok dalga var. İlk kancayı soktuk. Sonra bir ilerisinden sapladık arkadaşlar. Sonra şu ikinci kancayı da bu kancanın bittiği yerden soktuk. Boyu nereden yetiyorsa şöyle ettiği yerden çıkarttık. Şimdi arkadaşlar öbür kanca bu taraftan çıktı, bu kanca bu taraftan çıktı. Şimdi bu son kancaya da en son buradan şey yaptıydık. Şöyle yapalım da karışmasın. Şuradan alıyoruz etli yerden uca kadar geçiriyoruz. Şöyle şunu da sıkıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, yemimiz hazır. Deniz dalga durumu bu. Bizlere rast gelsin, sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Şöyle elimizi de temizliyoruz.
Seninki üçlü mü şef?
He?
Üçlü mü sendeki?
Üçlü. Şimdi buradan sola doğru gidebildiği yere kadar. Haydi bismillah. Atıyoruz. Şimdi de boşluğunu alıp, evet boşluğunu da aldık arkadaşlar. Bu şekil tamamdır. Şimdi kamışın ucu şöyle dik duracak, hafif eğdirelim ki vurduğu zaman anında zımba yapalım. Arkadaşlar videolarımızı beğenerek like yaparsanız, yorum yaparsanız müteşekkir oluruz.
Abone sayısı arttıkça daha da tabii ki böyle daha böyle çok koyalım. Hevesleniyoruz. Daha çok hoşumuza gidiyor. Hani böyle seyredip de abone etmemezlik yapmayın arkadaşlar. Parası yok, pulu yok yani sonuçta. Olun, abone olun. Bir şey kaybetmezsiniz arkadaşlar. Değil mi Ahmet?
Doğrudur abi. Biz aboneyiz, takip ediyoruz.
Evet. Aynen arkadaşlar. Herkese rastgele. Kalamanızdan ses gel arkadaşlar. Görüşürüz. Manzara şu şekil. Recep kardeşim, şimdi sendeki takımın sistem nedir? Bu merak eden arkadaşlarımız oluyor. Onu bir anlatabilir miyiz?
Hocam çiftli takım, ben iple yapıyorum zaten.
Kancamız böyle. He, iple. Dolama yapmıyor mu bedene, ana bedene?
Bu yok hayır, fosforlu kurşun.
Kancaların da uzun.
Fosforlu şamandıra pardon.
Evet.
Kurşun da yüzlü kullanıyorum.
Çünkü dalga havada çok şey. Evet. He.
3.90 kamış, 0.18 misne.
Anladım. Sen kurşun önde, şey arkada. Doğru. Aynı bizim sistem.
Yok yok yok, ikisi tek sistem.
Tamam anladım. Rastgele hocam.
Teşekkür ederim, sağ olun. Size de.
Hobidaşlarımıza var mı bir tavsiyelerimiz bu şey çinekop konusunda?
Küçükleri salsınlar, ellerinden geldiğince büyükleri alsınlar.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Tek temiz. Bak balık geliyor mesela.
Balık mı geliyor? Yardır. Yardır, yardır. Çok uzaktan şey yapmasın. Hafiften eğ kafasını. Kamışını hafiften eğ. Heh. Yakından çıksın ki. Fazla debelendiği zaman kafa atıp kaçabiliyor. Şeye dikkat et. Fazla gitme. Islanma. Nerede bu? Daha gözükmedi ama. Nerede lan Ahmet?
Sen niye öyle bir şey yaptın?
Takıldı mı?
Biraz daha seri alman lazım.
Takıldı mı?
Takıldı abi.
Havadan çekiyorsun sen.
Ya havadan çektiğin zaman da Ahmet, balık ne yapıyor biliyor musun? Ver bakayım bana. Balık bu sefer çok geriden çıkıyor, tamam mı? Çıktığı zaman da aa, yakında takmış bu. Çok yakında takmış ya bu. Hay anasını ya. Dalga geliyor, dalga. Olay bu. <laughs>
İyi var balık.
Olay bu. Balığı kurtardık ya. Kurşun gitti. Aman Ahmet, bunda tamam mı? Makineye her zaman bak, bu makinelere dikkat etmek lazım. Evet arkadaşlar, siftahımızı yaptık. Hem de canlı şeyde de iyi oldu yani.
Arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim size. Fur döndü. Fur döndüğünden sonra bir 20 santim paça, 60-70 gram kurşun ve altında yemli takım üçlü kanca. Sistem bu şekil arkadaşlar. Dip takımı deriz buna, mantarlı dip takımı. Evet. Nerede? Tam karşınızda mı?
Abi böyle duruyor ama bak ortanın durduğu.
Direkt karşıya atıyorum o zaman. Ona şeyi açmamışız, kalamayı.
Ben gitti komple mi çekeceğim size?
Vallahi size mi gitti?
Biraz sağ.
İnşallah olmaz ya.
Çek geliyor herhalde.
Ha. Var mı? Evet var var var. İstavrit mi o? Ha, çinekop. Rastgele. Rastgele toprağım.
Eyvallah abi.
Tabii ne olacak, iyi de ne yapacaksın?
Sal dersen salayım abi.
Yok ya sen boş ver. İlk balığın değil mi? Öl de ölelim Ahmet. Var mı?
Yok yok hiçbir şey yok. Sen üstümüze attın ya.
Onun için mi çekiyorsunuz? Vallahi. O zaman kusura bakmayın ya. Arkadaşlar ben biraz herhalde onlara yakın attığım için arkadaşlar topladılar malzemeleri. Takılma yapmasın diye. Yani biraz acemilik oldu ama yapacak bir şey yok. Evet geliyorum dedi. Dedi mi? Evet. Geliyorum dedi. Çık yavrum, daha niye çıkmadı ha? Ufakmış ya. O tam çinekop ayarı olmuş.
Dur bebeğim. Bu bizim alacağımız boyutta değil. Bunu ben salarım. Değil mi? Bunu salalım biz de. Büyükleri gelsin yavrum. Her şey balık değil daha. Zevk de yapacaksın da Ahmet.